Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Konami ID'ye nasıl bağlanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, burada ekstra desteğe geliyorsunuz. Lan veriyi bağla diyorsunuz ve Konami ID kullanarak verileri bağlayın diyor. Bağladım arkadaşlar. Yani sitenin açılmasına bekliyorum şu an. Evet, açılıyor. Ve şurada bir mavi kutu var arkadaşlar. Maviye tıklayacaksınız. Ve burada doğum tarihiniz diyor. Onları 0101 kalsın. Bunu ama burasını 2000 yapın arkadaşlar. 2000. Buraya bir e-posta. Ben kendi e-postamı bir gireyim. Mesela ben şuna istiyorum. Şifre, güçlü bir şifre yazıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, buraya güçlü bir şifre yazın. Evet, şunları kabul ediyorsunuz ve kodu gönder diyorsunuz. Ne diyor? Parola. Evet arkadaşlar, parolamızı beğenmedi ve ben parolayı bir daha yazayım. Parolamızı beğenmedi arkadaşlar. Bakın, güçlü değil dedi. Ben bir daha yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi beğenecek mi? Evet. Şimdi beğendi arkadaşlar. Ve burada böyle bir şey çıktı. Aşağı inip sonrakiye geliyorsunuz. Evet, şimdi burada kodu girin diyor. E-postamıza bakalım kod gelmiş mi? E-postamıza bakalım. Şuydu benimki istediğim. Bakalım gelmiş mi? Evet, gelmiş gördüğünüz gibi. Enter Konami ID kod diyor gördüğünüz gibi burada. Konami ID kod diyor ve burada 803 608 yazıyor. 803 608. Buraya 803 608'i giriyorum. 803 608. Sonraki diyorum. Ve veriler bağlanıyor, oyunu kapatmayın diyor. Veri başarıyla bağlandı diyor. Evet, Konami ID bağlandı gördüğünüz gibi. Hemen belki inanmayanlar olur. Şuradan onun şeyini de alayım. Ödülünü de alayım. Evet, ödülünü de aldık arkadaşlar, 250 MyClub parasını. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.